Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel yengeçler için. Ay yükselen güneş burcu yengeç olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak bekleyin, vakit saatinizi bekleyin. Aceleci olmayın. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım. Ben buradayım. Evet, güzel niyetlerimizi edelim. Etmeden önce her zaman ne diyorum? Desteklerinizi bekliyorum. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Her şey ücretsiz. Bazı kardeşlerim de soruyor, ücretli özel bakım yapıyor musunuz? Hayır, şimdilik yapmıyorum güzel kardeşler. Sizlerin iyiliği için, sizlerin mutlu olması için buradayım. Evet, güzel niyetlerimizi de edelim. Şöylece bir kaldıralım bakalım. Bakın neye odaklandıysanız, neye niyetlendiyseniz oluyor güzellikler. Bakın kaç kere <laughs> açmamak lazım. Siz merakta kalmayın diye de açtık yani güzellikler. Şöylece de baktığımızda bakın görüyor musunuz? Yaptığınız işlerin karşılığı size gelecek. Evet, yaptığınız iyilik yaparsanız kat kat size güzelliklerle karşınıza gelecek. Yani dediğim gibi bir hani bumerang mı deniyor? Hani böyle size geri dönüşler başlayacak. Şimdiye kadar yaptığınız iyilikleri, güzellikleri ya da çabaların mükafatlarını kat kat alacaksınız. Şurada da katlı bir yer var. Sanki böyle oturduğunuz yerle ilgili mi bir konu var. Oradan güzel kazançlar, belki bir yatırım yaptınız. Bu yatırımın karşılığını da çok güzel bir kazançla karşınıza gelecek. Hani belki böyle hani nasıl diyeyim, yatırım için almış olabilirsiniz ya da çalıştığınız yer böyle yüksek katlı bir yer olabilir ama bana sanki yatırım için alınan böyle yüksek katlı bir yerlerde güzel karlar edineceğinizi ve artık ileriye doğru daha da böyle o güzelliklerle, umutlarla koşu koşu doğru ileriye doğru gittiğinizi görüyorum. Şöylece baktığımızda da görüyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Bir evin içi. Acaba durduğunuz yerde birazcık da hani nasıl diyeyim, farklı bir yere mi yönelmek istiyorsunuz? Kimileri zaten yengeçlerde tahmin ettiğim gibi, söylediğim gibi ev değiştirme var. Kimileri değiştirdi, kimileri de değiştirecek. Çok güzel yine böyle yaşam alanıyla ilgili görüyorsunuz. Bakın güzel böyle haberler gelecek size. Belki bir mirasla ilgili olabilir. Bakın görüyorsunuz, şunları görüyor musunuz? Bir yaşam alanı ile ilgili güzellikler gelecek. Bir arsa olayınız var. Belki bu birken Kaça katlanacak? 10'a katlanacak. Ya da hani eviniz 2+1 iken 3+1 gibi olacak. Yani bunu öyle algılayın. Hani üstüne 2 ya da 4'e ya da 8, 10 böyle katlanarak çoğaldığını göreceksiniz. Bir kenara bunu da yazın, aklınızda tutun derim. Şurada 3 vardı, önünde de 1 var mı onu tam tahmin edemiyorum ışığa geldiği için. Üçlü rakamlarda 13 olabilir. Bana sanki 13 gibi geliyor. Onunla ilgili bir haberiniz gelecek. 13, ayın 13'ü olabilir. Büyük bir ihtimalle 13 olabilir. Öyle çok güzel bir haber alacaksınız ya da bir çok güzel böyle sizi çok mutlu eden bir şey göreceksiniz. Çünkü bakın 13'ün üstünde bir aydınlık var. Sizi o kadar mutlu eden böyle belki bir evlat haberi olabilir. Belki böyle sizi hani göklere manevi olarak çıkaracak bir şey olabilir. Ya da güzel bir rüya göreceksiniz. Çok etkisinde kalacaksınız. Çünkü 13'ün üstünde o kadar güzel bir aydınlık var ki bu sizi çok mutlu edecek ve bunu karşınızdaki kişiyle belki bana sanki bir anne gibi annenizle ya da daha büyük başka birisiyle konuşacaksınız. Şurada da görüyorsunuz bakın at da diyebiliriz. Şöyle deve, boynuzlu at da diyebiliriz. Bakın görüyor musunuz? Deve de diyebiliriz. Sanki böyle deve gibi bir yük var. Çünkü bakın bu deve gibi yükün içinde zaten dedim ya bu mal varlığı ile ilgili güzel aydınlıklı gelişmeler olacak. Ben buna yine unicorn atı diyeyim. Çünkü şöyle boynuzu da var. Deve de olabilir. İkisini de anımsatıyor. Diyeceksiniz ki hem at hem deve karışık bir şey. İstediğiniz, uzun zamandan beri beklediğiniz bir şeyin de size doğru geldiğini ve artılarla gerçekten hediyelerle, güzelliklerle geldiğini görünce de çok mutlu olacaksınız. Gerçekten bakın öyle güzel bir aydınlıklı döneme girdiniz ki artık sıkıntıları böyle arkanıza atacaksınız. Ferahlanma dönemine girdiniz ve bu bir zamanda gayet bir güzel bir şekilde gidecek ve önünüzde de zaten o aydınlıklardan sonra da zaten uzun bir mutlu, aydınlıklı, ferah bir dönemden sonra da sizi güzel şeylerin beklediğini, güzel ödüllerin, hediyelerin, güzel muratlarınızın sizi karşınızda beklediğini göreceksiniz. Bu muradınız sizi bekliyor. Buradaki güzel eşyalar olsun, mal mülk olsun, artık hayalinizdeki beklediğiniz şey, hani nasıl diyeyim, hayalleriniz, muradınız neyse bu aydınlıklı döneme girdiniz. Onun peşinde de bunları göreceksiniz. Sizin beklediğinizi, çabalarınızın karşılığını aldığınızı göreceksiniz güzel kardeşlerim. Bu da sizi çok çok mutlu edecek. Bir şeyleri de dediğim gibi içinize de gömeceksiniz. Bazı gizemli bir şeyleri içinizde böyle nasıl diyeyim, söylemesem daha iyi olur. İçinize gömeceksiniz bazı olayları da. Bence de en iyisini hani böyle çok da hani Çok her şeyi de söylemenin çok da bir anlamı yok. Şurada da LA. Bakın LA önünde de bir şeyler daha var. Sanki böyle bir isim de olabilir. Bir yerin hani bir yere doğru uzanan bir şey de olabilir. La, sonu la ile hani ya da harflerin içinde la olan A, L de olabilir. La şurada zaten bariz belli. Bariz belli. İsminde, soy isminde L, A harfi. Şurada da sanki devamı da var ama bu çok güzel bir şeye doğru gidiyor. Size öyle güzel gelecek ki, öyle güzellikler getirecek ki çok çok mutlu olacaksınız. Şurada bir insan yine yüzü var. Çok güzel bir haber gördüğünüz, yani şu aralar size karşınıza çıkan, size gösterilecek olan şeyler sizi gerçekten çok mutlu edecek. Siz beni anladınız. Yakında bunlarla karşılaşacaksınız. Çok yakındır güzel kardeşlerim. Güzellikler. Umarım her şey en iyileri gelsin size. Mücadele ettiniz, hala ediyorsunuz. Kimilerin hani nasıl diyeyim koşturmaları, uğraşları, çabaları, onların karşılığını kat kat alacaksınız güzellikler. Ve bir sevinç gözyaşları diyelim. Güzel bir gözyaşlar, saf gözyaşları yani. Dediğim gibi zaten gördükleriniz, sizi bekleyen şeyler sonrasında güzel bir sevinç gözyaşlarınızda karşılığında gelecek güzellikler. Haneniz gayet iyi. Hanenize ay doğuyor. Güzellikler doğuyor. Güzel bir hani kuşun gelmesi, size güzel haberler getirmesi, güzel sevinç ve dediğim gibi gördüğünüz, duyduğunuz, iletilen şeylerden sonra gayet rahatladığınızı görüyorum. Şurada da iki kişinin, şurada oturan birisi var. Onun önünde de eğilen birisi var. Yani nasıl diyeyim, şu şurada oturuyor, bekliyor. Bir şeyi oturuyor, bekliyor. Artık böyle rahatlama. Yani rahatlama olduğu için oturuyor, bekliyor. Şuradaki kişi de hani önünde ona karşı eğiliyor. Siz artık rahatlama dönemine gireceksiniz ve sizin önünüzde de size yanınızda her zaman ben senin yanındayım. İyi zamanda da zor zamanda da ben buradayım demesi sizi gerçekten mutlu edecek bu kişinin, karşınızdaki kişinin. Belki bu bana bir sanki bir baba faktörü gibi geldi. Her zaman yanındayım demesi, yani baba da olmasa baba faktörüne yakın birisi gibi geldi. Sizin her zaman dediğim gibi yanınızda size destek olan, iyi zamanınızda, zor zamanınızda, her türlü zamanda yanınızda olan bir büyük Ya, anne de olabilir ama bana sanki daha çok bir baba ya da baba faktörüne yakın ya da çok değerli bir kardeşiniz, arkadaşınız da olabilir ama sanki bana kan bağı olan, çünkü aynı kafayı böyle nasıl diyeyim size o kadar kalpten her yönden bağlı ki her zaman sizin yanınızda bu kişi ve her zaman da size her konuda da destek oluyor. Maddi manevi dualarında da her zaman varsınız. Güzellikler, güzel kardeşlerim. Sadece dediğim gibi hanede aydınlıklar var. Bazı sadece böyle bazı kişiler de sizin böyle mutluluğunuzu kıskanan kişiler de var yani. Bunlar da böyle nasıl diyeyim, evinizin içine böyle gelmeye çalışanlar, nasıl diyeyim, hani akraba, sanki bana akraba gibi geldi. Hani böyle gelip size bir şeyler sokmak, hani böyle bir laf sokup çıkıyorlar ya da çalıştığınız ortamda bazı şeylerde hani böyle sizi gelmek isteyen kişiler. Bunları da hani kendiniz elinizden geldiğince uzak tutmaya çalışıyorsunuz. Ama bu sefer de hani illaki bir şekilde de bir söz, bir görme olayınız oluyor. Canınız sıkılsa da çok çok da önemli değil. Siz ileriye doğru güzel bir şekilde kendi yolunuza bakacaksınız. Güzellikler, güzel kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evrenden neler bekliyorsanız en iyileri, en güzelleri sizlere bulur güzellikler. Güzel kardeşlerim, kendinize çok çok iyi bakın. Yolunuz her zaman açık olsun. Dualarınız, umarım istediğiniz muratlarınız her şekilde sizlere çok güzel bir şekilde gelsin güzellikler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.